Evet arkadaşlar, yepyeni videodan herkese selamlar. Hava buz gibi, dudaklarım buz tuttu, konuşamıyorum. Kısa bir sürüş gerçekleştireceğiz bugün. Bornova sokağına gireceğiz yine. Bu sefer bisikletle gireceğim. Aparatı, GoPro aparatlarını bulamadım. Şöyle kendimce bir şey yaptım. Oraya bisikletin gidonuna takacağım GoPro'yu. Ee, göğsüme taksam daha iyi bir açı olur ama bilmiyorum. Gidona takacağım. Kısa bir sürüş gerçekleştireceğiz. İnanılmaz soğuk hava. Şöyle bir yerdeyim beyler. O zaman let's go. Evet arkadaşlar. Sürüşe başladık. Şu anda nasıl görüyorsunuz bilmiyorum da bu aparat kendim hallettim. Evde bir tane aparat buldum. Bir de kayış buldum. Normalde bisiklet için değil bu. Bisiklete uydurdum bir şekilde. Şu an titreşim var mı bilmiyorum yani. Vallahi böyle gidiyoruz. Şuradan yavaşça geçip burada yayalar atlıyor ya böyle. Yavaşça kontrollü geçelim. Oo, trafiğe denk geldik ya. Buradan gidilmez abi. Buradan hiç gidilecek gibi değil ya. Şuradan yardırsak mı acaba? Zaten ilerlemiyor. Ben şuradan direkt yol değiştireceğim. Geçemedik abi oradan ya. Trafik çok. Huh. Ay yapıştıralım.
Şu anda titreşim var mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani kameranın titreşim engelleyicisi falan açık. Ne kadar sönümlüyor, ne kadar engelliyor bilmiyorum. Umarım görüntü iyi geliyordur. Şu taraftan gideceğim. Ters gidiyoruz aslında ama oradaki trafikten asla gidilecek gibi değil. O yüzden buradan gidiyorum abi. Bakar mısın? Burası İzmir ha. Her yerde çukur var ya. Soğuktan reflekslerim yavaşladı. Ananı seni. Orospu çocuğu. Gördüm değil mi adı dolu? Akşam akşam vuruyorduk ha. Akşam akşam bak kamera açık olmasa gitti. Şansa bak ya. Yandan vuruyordu. Son anda ben direksiyonu kırdım. Sıkıntı. Yola atlıyorlar birden. Hani nereden ne çıkacağı belli olmuyor. Gördün yani bir anda oldu abi. Şimdi ben şuradan ne yapacağım biliyorsunuz mu abi? Şuradan Alsancak'a doğru çıkacağım. Bisiklet yolundan gideceğiz, tamam mı? Direksiyonu biraz daha kırmasam yandan vuracağım. Evet, Alsancak'a geldik. Etraf böyle. Bisiklet gidonundan görüyorsunuz etrafı. Bisiklet yoluna neden girdim? Hava çok soğuk. Soğuktan reflekslerim yavaşladı abi. Bisikleti elime alayım burada da. Farklı bir açıdan farklı bir video izleyin ya. Normalde ana yola gireceğim. Hız yapacağım. Karşıyaka'ya, Sasalı'ya falan gideceğiz de arkadaşlar. Mesela burada kumda kayabilir.
Altımdaki lastiklere de güvenmiyorum arkadaşlar. Ee, şu anda kullandığım lastikler çok iyi değil. Güven vermiyor açıkçası. Yol tutuşu yok. Bak burası bisiklet yolu ha. Bisiklet yolu bile bozuk. Rezillik ya. Harbi diyorum bak. Ne haber? Her yerde çukur var. Yani girilecek gibi değil. Hani çukur da normal böyle titreten zıplatan cinsten değil yani. Lastik çok rüzgar var. Rüzgar önümde la. Gitmiyor bisiklet la. Bak şu an dönsem, tersine pedal bassam bayağı bir hız yap. Burada da yol çalışması var. Dikkatli geçelim. Lastiği yarmasın. Oo, dondum aga, dondum. Bu ne? Bu ne? Bornova sokağına yaklaştık bu arada. Şu yolu bitirdiğimde konuşamıyorum ki rüzgardan. Neyse işte anladınız. Saat bisikleti ittiriyor yani. Trafiğe baksana ya. Yer yok yani. Bak biz o diğer yoldan gelseydik eğer caddeden makas atacak bir durum yok, anlatabiliyor muyum? Yol o kadar dar ki. Yol sadece bir tane araba sığıyor yola. <coughs> En köşede, en diplerde, kenarlarda da şey var. Çukur mukur var. Şuradan şu motorcunun girdiği yerden dikkatli girelim şuradan. Pardon. Aga inanılır gibi değil ya. Ben gelebilir miyiz acaba? Vallahi arkadan beri biliyorum abi. Oo sıkıntı ya. <laughs> İstanbul'u geçti ya.
Dikkatli geçelim. Hatta ben direkt kaldırıma gireceğim mecbur. Çünkü geçecek yer yok hocam. Yani neden kaldırıma girdi demeyin. Yolun halini görüyorsunuz. Şey var şurada. Bak bozuk orası, inşaat var. Yandan da geçecek yer yok o yüzden. Neyse tamam. Cehennemden çıktık. Bu ne lan? Toma mı bu? Evet. Şuradan yandan girelim arkadaşlar biz. Toma burada ne arıyordu? Bornova sokağına giriş yaptık. Diğer Bornova sokağı video yetmiş bin izlendi. Bakalım bu kaç? İnanılır gibi değil yani. Çok soğuk ya. Reflekslerim yavaşladı. İnanılır gibi değil. Evet. Neyse. Heh. Böyle bitirdik hocam. Şuradan sonra bitiyor arkadaşlar. Yalnız çok sıkıntı hocam. Bildiğin lastik araya giriyor. Evet. Bornova sokağı bitti arkadaşlar. Buradan Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne girdik. Şimdi buradan ilerleyeceğiz. Ondan sonra da şu lanet olası trafik bitsin biraz da. Gördüğünüz motor bile geçemiyor. Bir de lastikler inmiş.
Kış demek rezillik demek arkadaşlar. Şuradan bir kurtulsak. Kedi kaç kaç ezileceksin lan. Boğazlarım şişmiş abi. Konuşamıyorum da. Boğaz sesi çıkaramıyorum. Pardon. Huyt huyt huyt. Böyle gidiyoruz kardeş. İnanılmaz sıkıntı ya. Sesi çıkmayan bisiklet. Alışamadım buna yani. Evet. Şuradan caddeye girelim. Büyük ihtimal bak şu cadde rahat yardırırız yani, basarız diye tahmin ediyorum ama buradan konağa doğru yapıştırıyoruz abi. Bornova sokağı böyleydi. Şu lanet olası ışık bir yansa şimdi sokacağım ışığına ya. Ben ne zaman gelsem bu ışık böyle yapıyor ya. Aha yandı. Iiii, ta. Bas dayıcım bas. Huh. Şurada bir yerde çukur var, dikkat edelim. O yüzden böyle geldim. Bu tarafa geldim yani. Şuralarda çukur var. Şurada dönerken dikkat edelim. Huu. Abi arabalar hızımı yavaşlatıyor ya.
Arabanın rüzgarına girince hızlanıyor. Oy, rüzgara bak. Sakın kapıyı açma. Evet. Orada da bir çukur var. Bir de arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta şu. Eğer araç arkası giriyorsanız arabanın arkasına, şehir içinde araba arkası yapmayın. Hani ben tavsiye etmiyorum, ben dikkatli yapıyorum ama yapıyorsanız da arabanın tam arkasına girmeyin. Birazcık sağ tarafına veya sol tarafına. Hani ani fren yaptığı zaman sağa veya sola kaçma vaktiniz olsun. Anladın mı? Yani arka fara yakın tarafa durun ki şehir içinde ani fren koyar. Önü göremiyorsunuz çünkü. Sağa sola kaçma vaktiniz olur yani en azından. Ya dikkat edeceğim. Buralarda araç arkası yapılacak yerler değil buralar. Ve bugün ilginç bir şekilde çok trafik var. Normalde yok böyle. Yani ben GoPro'yu yanıma aldım diye ilginç bir şekilde aşırı derecede trafik var bugün. Burada yayalar yola atlıyor abi. Direkt. Hani hiç yaya geçidi uzakta diye kanmayın. Aradan sağdan soldan atlıyorlar yani, çıkıyorlar. Şuradan geçebilir miyiz hocam? Geçerim. Hoppa. Trafik polisi var da. Vallahi bugün hiç modumda değilim ya. Bir de şu trafik canımı sıktı. Şu aparatı deneyeyim dedim. O da oynuyor. Rahat hareket edemiyorum. Bir de orada araba yandan vuruyordu ya. Şok geçirdim amına koyayım. Harbiden son anda kurtardım yani. Hala aklımda bak. Neyse, YouTube'a ikonu çıktı.
Bir de soğukta refleks arkadaşlar, harbiden yavaşlıyor refleks. Hava soğuk olduğu için mesela bak aniden fren, fren yapacağın zaman hani çok elin yavaşlıyor. Elin donduğu için eldiven şart. Eldiven olsa da mesela bir yerden sonra yine kesmiyor, o da kesmiyor. Tam kışın ortasındayız. Eski performansıma gelmeye çalışıyorum. Yani eskisi gibi eski performansıma gelsem kilitli ayakkabıdır, formadır, kasktır. Şunları tamamlasam antrenmanlara, böyle ciddi antrenmanlara başlayacağım. Nefes nefese kalıyorum kilitli ayakkabı olmadığı için. Yani pedal kilitli, normal ayakkabı ayağımdan kayıyor. Tamamen performanssız bir sürüş. İnanılmaz bir rüzgar var. Bize bir tane ön ışık da lazım bu arada. Geldik hocam. Böyle bir yerdeyiz hocam. Gidonu çevirerek göstereyim size. Evet abi, konaktan çıktık. Eve doğru gidiyorum şimdi. Şu cadde çok şey, e, zevkli. Eğer orada önde rüzgar yoksa bayağı bir şey hızlanırız yani orada. O yüzden orayı da size göstermek istedim. Çok karanlık oldu ya. Şuradan virajı tam burada bilerek yavaş al, geniş aldım virajı, kayıyor çünkü orada. Bu lastiklere hiç güvenemiyorum. Evet abi, videomuzun sonuna geldik. Videoyu burada kapatıyorum. Bu lanet olası GoPro'nun yine şarjı bitmiş. Kendi kendine kapandı yolda. Çok güzel bir yol vardı. Orada bayağı bir hızlandım. Gösteremedim orayı size. Bir de hava çok soğuk. Dolduruyorum dolduruyorum. Yolda şarjı bozul, boşalıyor. Ondan sonra kapanıyor kendi kendine. Bir tuhaf bir şeyler oluyor. Bilmiyorum, lanet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Ee, şimdiden söylemiş olayım yine de ben. Ekipmansız, kasksız, gözlüksüz falan yola çıkmayın. Ben eve geldim, bir çay içtim. Yani internetler de gitti. Kabloları koparmışlar. Bizim burada evi yıktılar. Kablolar kopmuş. yirmi gün, bir ay belki internetler gelmeyecekmiş. Ne yapacağız bilmiyorum abi. Son anda araba koyuyordu yani. Orada çok sıkıntı abi. Harbiden tam ben baktım kamerada net görünmemiş. Kamera çünkü o sol tarafı almıyor ya, sağ önü görüyor yani. Geniş açıda olmasına rağmen bir yere kadar alıyor.
Abi tam böyle arabayla pedal ve bisiklet arasında bir parmak mesafe vardı. Abartmıyorum. Bisikleti direkt eğdim böyle. Tam o eğilme görünmüyor. Gidondan gördüğünüz için siz. Direkt kadroyu eğdim. Kendimi attım yani. Sağ tarafa attım yani. Hani olmadı sağa doğru yola girecektim yani. Son anda kurtardım. Şehir içinde çok fazla araba arkası yapmamaya özen gösterin. Kimseye güvenmeyin. Sadece kendi dikkatinize güvenin. Hani abi arabanın içinden bu beni görmüştür ya deyip girme, anladın mı? Emin ol. Kendine güven. Aynayda göz göze gelmeye çalış. Gerekiyorsa bağır, ses çıkar, bir şey yap. Yayalar zaten Allah'a emanet. Atlıyorlar her yerden. Ondan sonra arabalar hiç görmüyor bile sizi yani. Görüyor diye düşünmeyin. Bazıları görüyordur belki ama çoğu da yani umurunda değilsiniz. Dikkatli sürüşler, keyifli sürüşler. Hava çok soğuk. Pahalandı her şey. Ulan yurt dışından getirecektim arkadaşlar her şeyi. Tam planımı yaptım. Bütün ekipmanları böyle gerçekten çok uygun fiyata getirecektim. Hani olması gereken fiyat diyeyim. Adamlar <laughs> gitti yurt dışı gümrük şeyini kaldırdı, limitini kaldırdılar. Yani yasakladılar bir nevi. Alışveriş de yapamıyoruz artık. Çok pahalı, inanılmaz pahalı her şey. Ne yapacağız bilmiyorum. Yavaş yavaş dizeceğiz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Şu beğeni butonuna da basın hocam ya. Hani videoyu izlediysen, sevdiysen bas abi. O beğeni butonuna bir bas. Bir şey olmaz. Bir şey çıkmaz inan. Bak YouTube'da o kadar saçma video var. Milyonlarca beğeni alıyor hocam. Biz faydalı video da çeksek veya güzel bir video da çeksek tık yok yani. Abi izliyorsan bir bassan bir şey olmaz yani. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. Hoşça kalın.